Danimarka'nın da IŞİD'e karşı asker gönderme kararı almasının artık yavaş yavaş üçüncü Dünya Savaşı'nın olmasına hazırlandığımızı gösteriyor. Çünkü onları ilgilendirmeyen bir güç IŞİD ve tüm ülkeler IŞİD'e karşı mücadele veriyor. Ama hiçbiri kara savaşına yanaşamıyor. Yani bütün dünyanın kara savaşından korkması çok şaşırtıcı. Yani IŞİD'de bir gariplik var. Yani hiçbir ülke, Amerika, Almanya, Rusya, hiçbiri hiçbir şekilde karadan IŞİD'le savaşmayı istiyorlar. Yani sadece havadan vuruyorlar. Orada da insan kalmadı. IŞİD de e, tabii o konuda uyanıklık yapıyor. Yer altını adeta böyle köstebek yuvasına çevirmişler. Bütün dünyaları yer altında. Hastaneler, levazımat depoları, askeri birlikler hepsi yerin altına yerleştirilmiş durumda. Ee, dolayısıyla hava bombardımanı IŞİD'i hiçbir şekilde etkilemiyor. Dünyanın her yerinde de katılım var. IŞİD'i durduracak güç ancak masonluk içerisinde e, efendim işte bu tapınak şövalyelerinde birleşmesiyle Mehdiyet'in üst güç olarak ortaya çıkması. Yoksa bunun dışında mümkün değil. Mesela Türkiye'ye hakaret ediyor. Diyor ki siz karadan siz girin. Batı ülkeleri dalga geçer gibi. Bak IŞİD'den hepsi korkuyor. Türkiye siz karadan girin diyor. Yani akıl almaz bir korku, yani dehşetli bir korku var. IŞİD'le. IŞİD de Armageddon'u yapacakları için müthiş heyecan içindeler. Bekliyorlar. Mehdiyetle çözülürse hiç kan akmaz. Yoksa yani mümkün değil. Ben söyleyeyim.